Zirve Kuşçuluk kanalından herkese selamlar arkadaşlar.
Aa. Evet abi kaçak kaçağa bakın. Döne döne.
Bugün kardeşim Fuki'nin yanındayız. Fuki bizi misafir ettiğin için teşekkür ederiz kardeşim.
Ben teşekkür ederim abi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeşim. Evet arkadaşlar, bugün namı değer Kaçakçı Fuki. Şöyle göstereyim. Kaçakçı Fuki'nin yerindeyiz. Fuki, hani kaçaklar nerede kardeşim?
Abi kaçaklar yok ki.
<laughs> Hava soğuk, şartlar zor diyorsun ha.
Hava soğuk. Aynen abi.
Kardeşim uçanların bunlar herhalde.
Evet abi.
Evet arkadaşlar, Fuki'nin...
Bu ne lan böyle?
Kaçak mı Fuki bu?
Gitsin bırak gitsin orada gitsin bırak.
Helal Fuki. Geldi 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 Fuki. Geldi.
Haydi bana.
Fuki oynasana Fuki. Arkadaşlar bir kaçak geldi. Fuki kaçağa doymuşsun ha.
Aynen abi. Biz de şimdi bir taraftan kaçırdık. Dün aldık bugün kaçırdık.
Arkadaşlar dün dün bir tane dönek aldı kardeşim. Aa burada. Hop. Oynasana Fuki. Evet arkadaşlar bir kaçak geldi. Hop. Fuki konuyor. Konamadı. Dur kaldırma kaldırma. Geldi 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 geldi. Hop. Evet arkadaşlar. Şuraya kondu. Helal kardeşim benim. Fuki, Fuki burada arkadaşlar.
Abi de yerimiz var.
Dur orayı göstereceğim dur. Dur en son göstereceğim.
Tamam abi.
Sürpriz yeri göstereceğim arkadaşlar size. Fuki burada kaçağa gerçekten doymuş. Adam kuş kaldırmıyor.
Aynen abi.
Kaçak oraya kondu. Evet arkadaşlar size şimdi şöyle bir göstereyim. Burası senin uçun, uçum kümesi arkadaşlar.
Uçurmalık kümesi.
Fuki'nin yer şahane. Çocuk emek vermiş. Bayağı bir uğraşmış. Suluk sistemini de bu şekilde yapmış.
O kümesi abi.
Vallahi on numara. Bu senin şey yapan.
Bu sefer
Orayı, orayı dur, orayı şimdi göstereceğim. Evet arkadaşlar. Burası.
burada dolapçılar dönekler var. Dolapçıları da.
Burada dolapçı dönekler var. Evet kardeşim bize bunları da bir göstersin. Evet arkadaşlar şöyle göstereyim. Fuki'nin namı değer meşhur dönekleri ve dolapçıları. Şöyle göstereyim bu kümesini de. Fuki şu sol tarafı da gösterelim kardeşim.
Bu abi.
Açmana gerek yok ya, kuş falan fırlar Fuki.
Tamam abi.
Açmana hiç gerek yok.
Burada dolapçılar var abi.
Arkadaşlar hiç şey yapmayalım. Burada da bak şöyle göstereyim size. Burada kelebekleri, kosovaları, karabaşları, dönekleri, burada işte damızlık olan kuşları falan var. Şöyle göstereyim size.
Burada da var abi.
Burada neler var? Evet arkadaşlar.
Tipler var, Mardinler var.
Ya, ne geldi? Hop, kaçak indi.
Hop indi. Böyle göster abi.
Hop indi. Gel kaçak indi. Bir, bir saniye arkadaşlar. Kaçağı göstereyim size.
Kaçak çatıda abi.
Evet arkadaşlar.
Helal lan Fuki.
Yapıyoruz bu sporu abi.
Helal.
Yapıyoruz bu sporu.
Yapıyorsun bu sporu. Hani yakala da görelim. Bak arkada kuş.
Bak kepçe de burada duruyor. Hazırda.
Hazırda severiz.
Severiz bunu.
<laughs> Helal Fuki kardeşim benim. Arkadaşlar Fuki çok sevdiğimiz bir kardeşimiz.
Abi. Abiler kuş kaçırmayın. Kaçırırsınız ben vermem kuşu, haberiniz olsun.
Fuki, Fuki nettir arkadaşlar. Fuki yakaladım mı ben vermem diyor.
Ha, bizde, bizde yalan dolan yok abi.
Çünkü ben diyor kuşu saklamam. Ben diyor kuşu yakaladığım zaman diyor vermem. He, sahibi gelirse de diyor bir kuşun diyor değeri vardır.
Aynen.
Değerini verir diyor, alır diyor. Ve ben buna birçok kez şahit oldum. Benim yanımda da adamlar diyor hani Fuki benim kuşumu yakalamışsın. Doğru diyor abi, kuş bende. Ama diyor kuşun diyor şu kadar bir değeri var. Alabilirsen alırsın. Kaçak burada Fuki. Evet arkadaşlar kaçak buraya geldi. Yap sporu. Hop arkaya gitti. Fuki. Hemen kepçeyi vuralım abicim.
Dur vuracağım ben, dur.
Dur bekle. Bekle, görünmüyor. Kuş görünmüyor şu anda. Ha burada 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 Fuki. Bekle, geldi, uçta uçta bak burada. Burada. Evet arkadaşlar Fuki. Fuki ben göremiyorum abicim. Ha bak orada uçta uçta. Burada bak. Fuki bence var ya kuşu rahat bıraksan kuş kendi kendine buralarda şey yapacak ha. Kümes arıyor herhalde hayvan. Evet arkadaşlar ayağımız uğurlu geldi. Fuki tam burada, tam tepene geliyor.
Bak alacağım mı?
Tam tepene geliyor. Bak geliyor. Geliyor. Arka, biraz arka kısımda kaldı. Bekle. Burada buraya geldi. Buraya geldi. Buraya geldi. Fuki. Şu kepçeyi bana versene. Videoda yakalayayım.
Nerede oğlum?
Burada bak burada.
Dur. Bir sürü kuş var.
Dur bekle, kuşlar bir rahat şey yapsın.
Aa burada burada abi. Ay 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 hayvana bak.
Kuşları kuşları doyurdun ha Fuki. Vay be. Kuş yemi yiyor arkaya koyuyor.
Kaçakçı var mı burada?
Helal, sandalyesini aldı.
Yeter ki kuşu göreyim ben.
Evet arkadaşlar, bakalım Fuki yakalayabilecek mi? Kuş şurada. Kuş dönek mi? Ben göremiyorum şu an kuşu da.
Abi dur gelsin gelsin.
Fuki bırak buraya gelsin, bırak buraya gelsin, bırak buraya gelsin. Gelsin, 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 gelsin.
Abi yok yok. Ver abi.
Ver şunu bana, ver.
Ver kepçeyi bana ver, ver.
Ver bana kepçeyi, ver bana kepçeyi, ver bana.
Bir dakika abi.
At yemi sen ver bana. At yemi. Nerede? Kuş nerede?
Kuş öbür tarafa gitti.
Bu tarafa at, bu tarafa at, bu tarafa at, bu tarafa at sen.
Bırak kuş rahat gelsin, bir rahat gelsin. Bırak, bırak bir rahat takılsın, hayvanı doyurduk. Kalkacak.
At bu tarafa, at bu tarafa, at bu tarafa, at, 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 at.
Bırak, heh geldi. Bırak rahat hayvan buraya rahat geliyor.
Yok at.
Bekle, bekle abi. Bekle abi, gel. Yok geldi bak solunda.
Dur dur gelme gelme abi gelme.
Solu, yok bekle, bekle. Bekle.
At bu tarafa.
Buraya at oğlum, buraya, oraya çekme.
Atıyorum abi al.
Bu tarafa at, bu tarafa at.
Heh.
Abi kuş burada.
At bu tarafa.
Kuş bizi manyak etti ya.
Tam yerine geldim var ya.
Nerede? Göremiyorum ki.
Abi göremezsin, ben burada görüyorum net.
Kuş ileride, ileride.
Abi tutsana.
At, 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 at.
Heh.
Abi atamazsın kapı.
Ha, ay içinden kaçtı, içinden kaçtı.
Aa bak.
İçinden kaçtı. Bırakın abi kuş rahat gezinsin ya, bırakın.
<laughs>
Nerede?
Burada yan tarafta.
Orada abi.
Bırakın kuş rahat bir gezinsin.
Evet abiler gelin.
Kuş, kuş bizi...
Kaçağı, kaçağı boş verin.
<laughs>
Gelin.
At, at, at. Ben onu alacağız ya, alacağız onu.
Alacağım.
Abi o kendi gelir buraya.
Bak abi gel böyle içeri.
Evet, burayı da göstereyim arkadaşlar ben size. Siz kaçakla şey yapabilirsiniz.
Abi
Arkadaşlar burada
Şunu verin gideyim, ben o kaçağı alacağım.
tel kuyruklar var.
güzel güzel tel kuyrukları var. Şöyle boğma hünkârileri var. Evet, altta da var. Böyle baskıları. Arkadaşlar yani kardeşim bayağı bir gerçekten emek vermiş. Burada bayağı bir uğraşmış.
Oo, <laughs>
<laughs> Hasan abi çuval çuval yem atıyor çatının üstüne, sesler geldi. <laughs> Arkadaşlar baskısına bakar mısınız?
Oo, Kadir abi ne yaptın lan?
Yani şu baskının güzelliğine bakar mısınız maşallah. Maşallah. Vallahi kardeşim bayağı bir yapmış.
Al abi yerleri yıkıyorum.
Geldi mi?
Gelmedi abi. Burada da postalar var abi. Yarışma postaları.
Burada yarışa giden postalar mı kardeşim bunlar?
Burada aynen abi. Bunlar üretim.
Burada yavru alıyorsunuz.
Yavru alıyoruz, yavruları.
Yavruları gönderiyorsunuz yarışı.
Aynen abi. Aynen abi. Anne babalar burada kalıyor.
Evet, yavruları gönderiyorsunuz.
Buradan yavruları alıyoruz. Götürüyoruz yarışmaya.
Helal olsun kardeşim benim.
Bunlar da aynı abi. Damızlıklar var burada.
Burada da böyle damızlıkları var.
İstiyorsan açım abi.
Yo, açmaya gerek yok kardeşim.
Japonlar var abi bu yerde.
Evet, şurada Japonları gördüm arkadaşlar, bakın. Yok yok ya, helal olsun. Vallahi çocuk yapmış yani.
Rahat, rahat altı yüz tane kuş var abi.
Şöyle. Var var var. Fazlası vardır yani. Bayağı bir.
Şu tepeye de kümes yapacağız.
Buraya arkadaşlar şu kümesin üstüne de kümes yapacağım diyor.
Kümesin üstüne.
Bayağı bir burada artık yapmadık yapmadık yer bırakmamış.
Doldu abi. Burası da benim ofisim.
Evet, ofisine.
Yağmurda, karda sıkıntı yok bizde.
Değil mi?
Kuşlar yedi yirmi dört saat açık.
Açık, helal.
Yakaladığımı öperim. Böyle yaparım.
Öperim diyor. <laughs> Helal benim kardeşime.
Abi böyle.
Evet arkadaşlar, işte burada kardeşimin kanaryaları falan var.
Kanaryalar var abi.
Şöyle göstereyim. Buraya diyor abi diyor, buraya oturuyorum diyor.
İlaçlar var.
Burada diyor otururken böyle diyor, burada diyor kuşlarımı diyor izliyorum diyor.
Otur abi. Kuşu.
Burada neleri var onları da göstereyim size. Şöyle baskaları. Şöyle burada baskaları var. Böyle postaları var. Bunları büyük ihtimal bakıcı yaptırıyor.
Bakıcı abi. Bunları bakıcı yaptırıyorum ben. Dönek, dönek yumurtaları sürüyor.
Burada bir tane bursası var. Dönek, dönek yavrularını falan bunlara kaydırın.
Dönek yavrusu da var abi. Onları da göstereyim sana.
Aynen. Onlar falan da var.
Andaçlardan aldığım yavrular var. İyi kan döneklerim var.
Anla Evet arkadaşlar, Andaç da bizim bir kardeşimiz. O da e, buraya Fuki'nin yanına gelir. Burada böyle ilaçları falan.
İlaçlar var da kullanmayı bilmiyorum bu ilaçları.
Kullanmayı bilmiyor musun?
Bilmiyorum abi.
Ee,
Bayağı aldık ama.
evet. Evet arkadaşlar, burası da böyle. Yani
Yavru dönekleri de göstereyim abi sana.
onları da gösterebilirsin.
Yani bize demesinler. Yok Fuki kuş uçuruyor da yavru büyütmüyor.
Helal.
İnsanlar gelsin görsün.
Biz diyor abi diyor kaçakçılığımızı yaparız ama diyor emeğimizi de diyor şey yaparız. Burada diyor
Abi gel istiyorsan.
yavru, ben içeriye geleyim kardeşim, kuşlar fırlamasın.
Gel abi.
Kapat burayı. Bir de şimdi kuşlarla uğraşmayalım. Helal. Fuki kardeşim yapmış.
Abiler. Burada.
Namı değer Fuki Altın.
Bakalım yaza doğru sporlar başlayacak.
İnşallah, inşallah kardeşim.
Burada da tipler yavruları var abi. Böyle.
Tip yavruları. Follukların güzelmiş.
Abi temizlemek lazım az da.
İşte yok kardeşim, bu mevsimde bu mevsimde olmaz. Hastalık dönemi.
Ellemiyorum.
En iyisi boş ver. Şu anda böyle pis kalsın.
Bu tarafta da var abi. Bunlar da dönek.
Bunlar da demek. Helal. Yapmış.
Galiba bir tanesi gidici de.
İnşallah inşallah şey yapma.
Olsun.
Havalar da soğuk. Bu, bu havalarda şu anda zaten normalde senin bir de burada her yer açık.
Abiler burada da var. Yani hep bu ayın yavruları.
Değil mi? Evet.
Aynen abi.
Helal kardeşim benim.
Eskiden yavru alamıyordum.
Emeğine sağlık. Değil mi?
Şimdi uğraşıyorum abi.
Evet. Yo, uğraşmadan olmuyor kardeşim. En iyisi boş ver, şey yap böyle. İlgilen. Evet arkadaşlar. Hazır bak, az önce buradan kapıdan gösterememiştim. Buradan bu şekilde göstereyim.
Aa, Marka'ya bak. Marka abi.
Helal. Marco abi yakaladı.
Marka abi kelepçeledi hepsini.
Marco abi yakaladı. Evet abi. Kuşu da gösterelim.
<laughs> Kuş kaldı.
Hazır hazır biz biz tanıtım yaparken
Bakın abi. Böyle dönek.
az bir dönek bir dönek kaybettik. Bir dönek geldi. Fuki kardeşim şöyle geçer misin? Senin şöyle bir fotoğrafını da alayım. Hazır böyle şeyken. Kuşu göster ama. Heh, şöyle göster kuşu. Evet. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Biz biz kuşu şey yaparken Marco abi helal. Affetmedi. Biz tanıtım yaparken Marco abi affetmedi kuşu. Helal olsun.
Yakala.
Yakalama. Varan, varan, varan bir.
Sağ sol, sağ. Sağ solu da göster abi.
Evet arkadaşlar. So, son onu bir yere at, onu bir yere at şimdilik de şu kuşları bir kaldır bakalım. Evet arkadaşlar. Yeri bu şekilde. Biz biliyorduk, e, dönek çektiğimiz yere çok yakın burası. Sürekli derdi abi gelin hani bizim orada da ben sizlere bir kuşu izleteyim falan. Biz az önce döneklerini de izledik. Kardeşimin dönekleri güzel. Emeğine sağlık.
İki tane çolak var ama. Olmuyor.
O şeylere, şu kuşlara da şöyle bir uçum kaldır. Sonra videoyu sonlandıralım Fuki. Evet arkadaşlar, askerleri kaldırdı. Helal kaçakçı Fuki.
Daha bu bir şey değil abi.
Arkadaşlar daha böyle sadece bunlar görünen kısmı. Yani kümesler kü- evet Fuki normalde böyle ayrı ayrı olduğu için normalde bütün kuşlar neredeyse hemen hemen uçuyor.
Yani bakmasınlar. Az kuş gösteriyor ama kaçak.
Bunlar sadece kaçak timi olarak kaçak timi olarak kullanıyor.
Aynen.
Bu şekilde şey yapalım. Arkadaşlar şimdilik bu videomuzun da sonuna gelelim.
Bu arada hani e, günümüzdeki günümüzdeki bu deprem olayları, afet olayları için yani e, herkesin, bütün Türkiye'nin başı sağ olsun. Rabbim hala şu anda e, enkaz altında kalıp hani canlı çıkanlarımız var. Hani yaralılarımız var. Rabbim acil şifalar versin inşallah. Arkadaşlar e, abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Dönek, döneklerin videosunu çekemedik ama çekeceğiz yakında.
Onları da onları da şey yaparız. Bak kardeşim bir tane dolapçı geziyor. Senin mi o?
Benim de abi.
Senin mi o? Dışarıda kalmış o zaman. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın. Teşekkür ediyorum.